Sonbahar Güneşi kanalından tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu patlıcan tohumunun ekimi. Arkadaşlar patlıcan tohumu ekimi için gereken malzemeler: tohum lazım öncelikle arkadaşlar. İstediğiniz marka kullanabilirsiniz. Ben Arzuman marka kullanıyorum. İşe yarıyor arkadaşlar, güzel bir tohum. Siz bir önceki mahsulden kalan tohumu da kullanabilirsiniz veya başka bir şey. Bir adet viyol. Bunları temin edebilirsiniz tohum satın aldığınız yerlerden. Viyol almak istemiyorsanız yumurta kabı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da aynı görevi görüyorlar. Ama sadece biraz ıslanınca yıpranabiliyorlar. Evet arkadaşlar, bir tane de streç film. Streç filmi göstereceğim arkadaşlar ne işe yaradığını şimdi. Bunu çekelim arkadaşlar. Bu darı bitmiş orada. Ekmiştim. Evet arkadaşlar, patlıcan tohumlarımızı alıyoruz. Bir parmağınızla açabilirsiniz deliği. Üçer tane atıyorum arkadaşlar ben. Tohum biraz çıkmazsa diğeri çıksın diye. Biri çıkmazsa diğeri çıksın diye. Parmağınızla eşeliyoruz arkadaşlar. Atıyoruz tohumu içine. Bir parmak boşluk bırakıp atıyoruz arkadaşlar içine. Şimdi ben bunları tek tek yapmayacağım arkadaşlar. Siz yaparsınız sonra. Bundan sonra arkadaşlar üstüne fıs fıs yardımıyla ya da başka bir şey kullanabilirsiniz. Sıkacaksınız, nemlendireceksiniz. Ondan sonra da arkadaşlar streç filmle üstünü arkadaşlar kapatacaksınız. Kapatmamızın sebebi de sera etkisi yaratmak arkadaşlar. Sera etkisi yaratmak için streç filmle üstünü böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Üstünü kapatırsanız nem içeride kalır. Nemi tutar ve çabuk filizlenir arkadaşlar tohumlarınız. O yüzden üstünü bu şekilde kapatacaksınız arkadaşlar. Her gün sulayacaksınız. Suladıktan sonra tekrar kapatacaksınız. Tahmini çimlenme süresi arkadaşlar. Toprağın üstüne 10 gün içinde falan çıkar üstüne. Toprağın altında da çimlenmesi 3. 4. günde başlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen abone olunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.